Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. üç Mart iki bin yirmi beşte on yedi yaşındaki BerkayMelikoğlu canice katledildi. Ailesinin adalet arayışında onun yanındayız. O da bugün burada bu ringde olabilirdi çünkü o ring ve kapak, kafes dövüşleriyle ünlü bir sporcuydu ve milli bir sporcuydu. Ailesinin adalet arayışında Berkay, BerkayMelikoğlu hashtag ile herkesin paylaşım yapmasını rica ediyoruz. Teşekkür ederim. İyi eğlenceler.
Zamanda Batuhan Gökbulut kardeşimizi de yakın zamanda kaybettik. Biz sporu gerçekten sadece bu arenalarda yapıyoruz ve sporcular da gerçekten dışarıda herhangi bir olaya, eyleme katılmıyor. Sporcu arkadaşlarımıza ve kaybettiklerimize büyük bir alkış yolla İstanbul.
Bir sene önce oğlum halı sahaya giderken arabasına sokak çeteleri tarafından ateş edildi ve olay yerinde oğlum vefat etti. Muhammed Mutlu.
Biz de böylesine duyarlı bir organizasyon olduğumuz için ve bu alanda bu ailelerimize destek verdiği için değerli promotörümüz Batuhan ve Yağız'a büyük bir alkış alabilir miyiz lütfen?